Anadolu 1883-1972 yılları arasında yaşamış. Anadolu mimari eserlerini batıda tanıtan Fransız mimar ve sanat tarihçisi. Paris'te hem mimarlık hem de edebiyat fakültelerini bitirmiş. Yunanistan'ın Delos adasında mimar olarak sürdürdüğü çalışmalarında Helenistik çağa ait evlerin plan, rölöve ve süslemelerini çizdi. Bu desenler 1911'de Paris'te sergileniyor ve 12. Olarak madalya alıyor. 1921'de Rodos'un surlarıyla ilgili teziyle Sorbonne Üniversitesi'nden doktor unvanını alıyor. Yine bu adadaki pek çok çalışmalarıyla da ödülleri var. Mısır'da kazı çalışmaları ve Arap evinin kaynağı ile ilgili çalışma yaptı. 1925'te Strasbourg Üniversitesi'nde profesör oldu. Suriye'de ve Palmira'da çalıştı. 1926'da Darülfünun Arkeoloji ve Sanat Tarihi hocası olarak İstanbul'a geldi. İstanbul camileri hakkında tipoloji çalışmaları yapmış. Matrakçı Nasuh'un bir eserinin minyatürlerine ait araştırmasında bu yazmadaki İstanbul ve Galata manzaralarını inceleyerek bunları topografya bakımından değerlendirmiştir. İşte Galata Kulesi'ne çıkarak bu minyatürdeki yerleri fotoğraflamış ve görmek istemiş. Anadolu'da Diyarbakır, Mardin, Urfa, Kayseri, Niğde, Bursa, Tokat, Sivas illerinde camileri, kaleleri, evleri incelemiş. Bu yapıların plan, kesit ve ayrıntılarını çizmiş. Ayrıca bakımlı hallerinin desenlerini çizmiş. Anadolu'daki pek çok eser Gabriel'in bu kitapları sayesinde keşfedilmiştir. Diyarbakır surlarının o zaman yıkılmak isteniyor, yıkılmasına engel olan bir kişi. Bu çalışmaları dışında 1928 sonbaharında, 1929 ilkbaharında İstanbul'a geliyor. Yani bu kış döneminde bu kaleleri falan bizim gibi titreyerek gezmiş. İstanbul Boğazı'ndaki Türk hisarlarını incelemeye girişmiş. Fakat 1930'da İngiliz Sidney Toy ve 1932'de Hans Höck Bu konuda birer yetersiz yayın yapınca araştırmasını yarım bırakmıştır. Ancak daha sonra bu konuyu tekrar ele alıyor ve İkinci Dünya Savaşı sırasında Fransa'dayken Anadolu Hisarı ile Rumeli Hisarı'nı ve şehrin kara tarafı surlarına Fatih tarafından eklenen Yedikule Hisarı'nı teknik ve askeri bakımdan bütün özellikleriyle tanıtan kitabını yayınladı. Kitabın adı İstanbul Türk Kaleleri.
Evet.
Gabriel Osmanlı dönemi Türk mimarisi hakkındaki genel görüşlerini Gezi Rehberleri dizisi için hazırladığı Türkiye cildinde ortaya koymuştur. Sonraları değişik bir konuya geçerek Eskişehir ile Afyon arasında Yazılıkaya dolaylarında harabeleri bulunan Friglere ait Midas şehri hakkında araştırmalar yaptı. İki cilt eser yazdı bu konuda. Gabriel'in meslek yaşamı boyunca üzerinde durmayı sevdiği bir konu eski basit evlerdi. Rodos'ta, Mısır'da olduğu gibi Anadolu'da da fırsat düştükçe araştırmalarını eski evlere ayırmıştır. Frigya bölgesiyle ilgili eserinde de basit köy evlerinden ayrıntılarıyla söz eder. Ömrünün son 6 yılını Fransa'nın İsviçre sınırına yakın bir kasabada geçirir ve 1972 yılında burada ölür. Ölümünden sonra evlatlığına röleve, resimler, hatıralar, tablolar ile zengin bir kütüphane bırakmıştır.
<clears throat>
Yapı Kredi Kazım Taşkent Sanat Galerisi'nde 2006 yılında bu evde keşfedilen eserlerin bir kısmı sergilenmiştir. Teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz. Şimdi arkadaşlar, tarihte kişinin rolü diye bir kavram vardır biliyorsunuz. Bazen bir kişi bile bir ülkeyi değiştirir, dönüştürür. Bazen bir kişi bir medeniyete sahip çıkar. İşte bunlardan birisi Albert Gabriel'dir. Albert Gabriel 1930 yılında dünyanın ikinci sur kenti olan Diyarbakır surlarının yıkılmaktan kurtarıyor.
Niye yıkılıyormuş bunlar?
Çünkü o dönemde 1930 yılında işte dönemin valisi, o zamanki vali hem belediye başkanı hem vali biliyorsunuz.
Belediye
O zamanki vali Sur içi biliyorsunuz. Diyarbakır o zamanlar Sur içiydi. Sadece büyük nüfusun bir kısmı orada yaşıyordu. Tifüs salgını var ve kent bu surlardan dolayı nefes alamıyor gerekçesiyle yıkılmasına karar veriyor. Topçu Birliği'ni çağırıyor ve Topçu Birliği, tabi o zaman kazma kürekle Diyarbakır surlarını granit hem de yıkmak kolay mı yani?
Hiç bozulmayan surlar bir de.
Bazalt taşlar yani.
Mardin Kapı tarafına giderseniz Diyarbakır'a 200 metrelik aşağı yukarı bir açıklık var. İşte o dönemde top atışlarıyla Diyarbakır surları neredeyse yerle bir edilecek şekilde yıkılmaya başlanır. Bu adam da Albert Gabriel de o dönemde orada olduğu için derdini kimseye anlatamıyor. Son çare Ankara'ya yazı gönderiyor. Ankara'da demek ki duyarlı insanlar var. Ankara'dan acilen bir telgraf geliyor ve yıkım durduruluyor. Düşün.
Ama adam Ankara'dan izin almadan surları yıkabiliyor yani. Gabriel Ankara'ya haber verip
Tabii işgüzarlık yapmıştır. Ankara'dan sanki haber aldı mı almadı mı onu da bilemiyoruz. Mutlaka almamıştır. O dönemden durumdan vazife çıkaran bir sürü insan vardı biliyorsunuz. Buna benzer insanlar vardır arkadaşlar. Edirne gezimizden hatırlarsınız. Selimiye yıkılmaktan bir Bulgar doktor, Bulgar <clears throat> arkeolog kurtarmıştı. O kimdi? Bulgar 1912-13 Balkan Savaşı yıllarında Bulgar ordularıyla beraber Edirne'ye gelen doktor arkeolog Filov diye bir kişi. Bulgar topçusu maneviyatı da kırmak için ilk iş Selimiye'yi topa tutmak oluyor. Doktor Filov kendini Bulgar topçusunun önüne atıyor. Yıkamazsınız böyle bir eseri diyor. Bu dünya mirasıdır diyor. Ve hemen çok acilen Bulgar çariçesine telgraf gönderiyor. Bulgar çariçesi telgrafı alır almaz yıkımı durdurtuyor. Düşünebiliyor musunuz? Başka bir olay, bir tabip yüzbaşı ile Yaşar Kemal işte 1950'li yıllarda Tatvan'dan Van'a bir feribot yolculuğu yaparken tesadüfen tanışıyorlar. Tabip yüzbaşı anlatıyor işte diyor Ahtaman'ın önünden geçerken orada diyor kilise yıkılacak diyor. Gercüş kaymakamı talimat verdi. Hatta yıkıma bile başladılar diyor. Nasıl olur falan filan. Yaşar Kemal dehşete düşüyor. O zaman Yaşar Kemal Cumhuriyet Gazetesi adına yazılar yazıyor. Cumhuriyet Gazetesi'ne bir yazı gönderiyor. Hemen herkes bir silsile yolluyor. Herkes harekete geçiyor. Yıkım durduruluyor. Düşünebiliyor musunuz? Bir kişi bile neler yapabilir. Tabii bunlar çok önemli şeyler. Yani Albert Gabriel ne yazık ki hatırlarsanız Diyarbakır'da Sur Savaşları oldu. Hendek Savaşları oldu değil mi? Yani Diyarbakırlı kardeşlerimiz, Kürt kardeşlerimiz ne yazık ki gidin Diyarbakır'da ne bir Albert Gabriel sokağı vardır, ne kimse Albert Gabriel'i tanır, ne bir Albert Gabriel evi vardır. Oysa işte Ahmet Arif evi vardır, Ziya Gökalp evi vardır, Cahit Sıtkı Tarancı evi vardır, işte Dengbejler evi vardır. Vardır da vardır ama bir Albert Gabriel'i, ha İstanbul'da var mı? İstanbul'da da yok.
İstanbul'u İstanbul olarak görmüş adam yani ve inanılmaz eserler çıkarmış. Anadolu arkeolojisi, sen bana fotoğraflar göndermiştin ya böyle Anadolu arkeolojisine. Onların hepsi Albert Gabriel'in. Ama almaya kalkıyorsun, yeni baskısı yok, 2000 lira.
Yok, bulamadım ben.
2000 lira. Neyse. Şimdi lafı fazla uzatmayalım, üşüdük. Bize bu güzel sunumu yapan Zeki hocamıza teşekkür ediyoruz. Biliyorsunuz ilginç hikayeler çıkıyor. Örneğin bir gezimizde neydi? İyasos'ta bulunuyorduk. Küçük bir amfitiyatrosu vardı. Gene böyle mektuplar dağıttık. Bir hikaye çıktı kalple ilgili. Açık. Okur arkadaşımız vardı ama açık. Denizli'de bir hikaye çıktı. İzmir'den gelen arkadaşlarımız vardı. Kirpi hikayesi. Arkadaş kalktı ya, ben eşimle tanıştığım ilk günden beri eşim bana kirpi derdi. Böyle ilginç hikayeler yani çıktı. Bakalım size de ilginç şeyler çıkabilir. Bakalım ilk mektubu kim alıyormuş? Hilmi Takaz. Bak ilk mektup Hilmi Takaz.
Evet.
Teşekkür ederim. Okuyacak mıyız abi?
Onu sonra
Eurolar, dolarlar. Hikayenin ismi o.
okuyacaksınız. İlginç hikayeler çıkarsa tesadüfle ilgili.
Evet.
Şu yazının güzelliğine bakar mısınız ya?
<laughs>
Bakayım.
Evet, o yazıları ben yazdım. Bunları da hepsini ben derledim. Bunlar burada 2020 ve 2021 takvimlerinin hikayeleri var arkadaşlar. Hiçbirisini atmıyorum, böyle zarflıyorum. Herkese hikaye dağıtıyorum. Safiye Hanım, buyurun. Hikayeleri okuyun, sonra ilginç bulduklarınızı bizimle paylaşın. İpek Hanım,
Tek oldu.
Aç bak bakalım hikaye neymiş.
Yasemin,
Teşekkür ederim.
Cemal, aman aman.
Aman mektup alırken gitti.
Ben bir anda arkasında sandım. Ya buraya bir taş koysak.
Hasan, Hasan nerede?
Hasan.
Askerde atarlar değil mi hemen?
Abi Hasan neredesin be ya?
Fatma Korcan yok şimdi değil.
Tarih hangi
Sen şimdi bunu şimdi anlat.
ay? Aralık.
Ralph'inkini de verirsin. Fatma Hanım. Ralph'e de var.
Sonra okursun hikaye. <laughs> Yok.
Ayşegül Kaya.
Takvim yaprağı var içinde. Takvim yaprağı.
Onu şey derim. Hikayeyi anlatırım ona. Tönükleri kim verir? Hasan sen verir misin tönükleri? Tönükleri.
Yok ben
Tönüklerinkini verirseniz bu Mehmet Tönük'ün. Ayşe Akbatur.
Abicim bak oraya dikkat et.
Gördüm.
Evet.
Orayı Hasan kazmış tehlikeli.
Ayşe Coşkuner. Ne kadar çok Ayşe var ya. Bu gezi Ayşeler gezisi oldu vallahi. Dilek Hanım. Dilek Hanım'ı kim? Ay, Zeki, siz verirsiniz Zeki Hocam. Gelmeyenlerinkini de düşündük yani.
Vallahi şaşıracak şimdi, çok mutlu olacak.
Bunu da Gönül Hanım'a. <laughs> Meral'i kim verir? Meral'inkini kim verir? Cemal.
Efendim.
Meral'inkini sen
Vereyim abi. Tamam.
ulaştır bir şekilde Zerrin'e, o verir.
Tamam. Tamam.
Ayşe Karataş.
Aç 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 aç.
Harun abi sana vermemişler. <laughs> Yapmamışlar.
Bana yok abi ya. Bana en son çıkacak. İçime doğuya en son çıkacak.
Dursun abi buyurun.
Oo.
Bravo Dursun abiye.
Bir keresinde kitap dağıtıyordu. 32 tane kitap dağıttı. En sonuncusu bana geldi.
Yapma ya.
Vallahi bak. Bunda da en sonuncusu bana geldi.
10.000 dolarlık çek var burada.
Kader.
Doğru mudur? Teşekkür ederim. 10.000 dolarlık çek var.
Oo.
Bir gösterir misin çeki?
Tabii tabii.
Harun.
Eyvallah. Teşekkürler.
Almayan var mı?
Aç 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 aç.
Buyurun Zeki Hocam.
Açalım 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 açalım.
Almayan yok herhalde. Evet. Buradan hikayeleri okuyup sonra da bizimle paylaşabilirsiniz arkadaşlar.
Teşekkür ediyoruz hediyeler için.
Bey amca.
Teşekkürler.
Hikayelerin şeyi orada da yazıyor.
5 dakika.
Evet Recep Bey'e teşekkür ediyoruz. Bir alkış rica ediyoruz. Oo, bravo.
Evet.
Teşekkürler.
Buradan şunu size tavsiye ediyorum arkadaşlar. Lütfen imkan... Aman gidelim, kalk gidelim, sigarayı feneri yak gidelim.
Aman gidelim.
Aman gidelim, kalk gidelim, sigarayı feneri yak gidelim. Oğlan adı İsmail, aman olan adı İsmail.
Hayda.
İsmine oldum mail, aman ismine oldum mail.
Hayda.
Efendim, aman gidelim, aman gidelim, sigarayı feneri yak gidelim.
Olduğumuz yerde mi?
Aman gidelim, kalk gidelim, sigarayı feneri yak gidelim. Oğlan adı Mustafa, aman olur adım Mustafa. Gel yanıma sür sefa, aman gel yanıma sür sefa.